Sarbaşa'nın ikinci bölümüyle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde yine arkama güzel bir manzara alarak karşınıza çıktım. Bu bölümde bir şeyler yaptık, karakter eklemeler yaptık ama onun dışında şanslı anlar yaşadık. Video boyunca size bir iki tane soru sordum. Onlar için cevap bekliyorum. Ek olarak da şöyle bir şey soracağım. Videonun sonuna güzel bir P K sahnesi koydum ama çok uzun koymadım. Kısa bir sahne oldu. Bununla ilgili de yorumlarınızı bekliyorum. Bunu daha uzatabiliriz. Yani daha uzun böyle konuşmalı, komutlu, güzel sahneler koyabiliriz ki zaten P K attığımız ekip de Galya'nın en iyi ekiplerinden birisi. O yüzden hani kötü bir P K çıkma ihtimali yok. Diyeyim, onu da bir size sormuş olayım önden. Videonun sonunu izleyince yorumunuzu bekliyorum. O zaman hype, beğeni ve yorum attıysak hızlıca bölüme atlayalım. Bölümümüzün açılışını bir iki tane şey göstererek yapmak istiyorum abi. Şöyle hızlı bir başlangıç yapalım. Öncelikle şöyle bir şey göstereceğim. Dünkü Lucky'den on yediden hiçbir şey kazanamamışız. altı karakterle katılmıştık. Ama asıl konumuz o değil. Ondan daha iyisi var. Yanlış hatırlamıyorsam Lucky kırk mıydı? Şöyle bir baktığımda yok, o değil. otuz olsa gerek. Evet abi, otuzdan güzel bir drop'umuz var. Dün P K'mızı Priest'le atmıştık. Şöyle biraz aşağı indiğimizde abi yedinci sıradan bir tane Orb of Agility'mizi almışız. Hayırlı olsun. En kötü ihtimalle beş G B'si var zaten. Şöyle Orb of Agility yazarsak sadece bende şu anda. Pazara zaten altı G B'den falan koyuyorlar. Ne zaman satılır bilmiyorum, onu söyleyeyim. Sonralıkla da şöyle bir şey yapacağız abi. Fresh'i bir ziyaret edeceğiz. Fresh'in yanına şöyle geldiğimizde trade'imiz açık mı bakalım. Trade'imiz açık. Şöyle bir yanına uğrayalım. Bir ufak trade bekliyoruz. Trade geldikten sonra da bize birkaç item gelecek abi. Hatırlayacaksınız bir setimiz vardı. Şöyle sekiz leather set, daha doğrusu sekiz heavy plate set. Yanında bir tane dokuz parça, hatta iki parçaymış. dokuz parça. Böyle bir set vardı. Bunu biz ta ilk asası aldığımızda, diğer asası aldığımızda almıştık. Abi yine döndü dolaştı. <laughs> Benim cebime girdi diyebiliriz. Şöyle abi bunları taktığımızda A P'miz iki bin sekiz yüz kırk yediye çıkıyor dagger'larla. Tabii ki hiç güzel bir A P değil. Onu söyleyeyim. Ama mükemmel bir e, karakter haline geliyoruz. Bunlar bizim final itemlarımız değil. sekiz elite set olabilir, sekiz imperial set olabilir. Bir şeylerle değiştireceğiz bunları. Yani en azından bir süre idare edecek. Bu arada bunun defansı kaç ya? otuz beş defans veriyor. Bu kaç veriyor? otuz altı. Yani aslında artı dokuzu yedi <laughs> heavy plate ile aynı veriyor diyebiliriz. Kötü değil ya. Kötü değil. Çok iyi abi. Yani iki parça dokuzlu. Tatlı bir set. Ya ama tabii ki yani bunu okçu oynarken böyle daha global P K'sına falan kullanabiliriz. Bize şu anda can arttıracak, defans arttıracak şeyler lazım. Çünkü ham defansımız altı yüz yirmi beş. A P'miz biraz arttı eyvallah ama altı yüz yirmi beş inanılmaz az bir defans. D V'de bu karakterle ilk Thunder denememizi yapıyoruz şimdi. Oğuz da, hatta Oğuz'u da getirdim yetmiş iki level'da. Dedim gel abi anca beraber kanca beraber, kazanırsak da beraber, kaybedersek de beraber. Şimdi yolda, yolda eğer geçebilirse Thunder'a gelmeye çalışıyor. Onunla beraber abi bir deneme yapacağız. Thunder iki x'e düştü.
Şuradan bir iki kişi şöyle tatlısından bir drop alsak. Soru işareti zaten. Bakalım abi. Bu arada atar mı atar hiç belli olmaz bu işler. Hadi oğlum neredesin artık? Gel Oğuz. Thunder ölüyor. Deme. Yakalandım yine.
Ha, Harakiri. Hara.
Geldim sana geldim. Kaç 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 durma.
Harakiri diye birisi vurdu.
Tamam güzel. Aldık mı lan şuradan bir şey?
Lan inşallah ya.
Etrafına dikkat et. Şeyler de gelecek çünkü. Karşılık da vuracak. Mage'ler var mı acaba etrafta ya? Mage'ler gelirse sıkıntı. Sana bir söyleyeyim mi?
Ne güzel oldu.
Şuradan bir Blue Dragon Pendant almadık mı? Satacağız ama.
İnşallah inşallah.
Ta- takacağım bakacağım tribine giremezsin.
Tamam. Blue Dragon ne? Bunu oğlum onu takarım ben. İtemim yok. Blue Dragon alıp takacağım ben.
<laughs> Hiçbir şey yok. Blue Dragon Pendant takıyorsun değil mi? Hadi lan.
Ee,
Hadi oğlum bizde mi? Yok değil. Ne aldılar? Belt of Iron Legionnaire'le Knight's Ring. Olsun. İlk denememizi yapmış olduk abi.
oğlum so, so- son saniyede şey yaptı, ton attım.
Ben de tohunumu attım.
Adamlar şey attılar. Tor attılar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi çıkalım. Gece yatış moduna geçecektim. Geçerken de balığa bırakacaktım. Bırakmadan önce de size bir şey söylemek istiyorum abi. Şöyle bugün tahminlerime göre bir buçuk G B civarı bir para kastık. Onu nasıl kastığımızı göstereceğim. Şimdi şöyle abi. Bugün tüm gün hiç farm atmadan ne kadar para kastığımıza bir bakmak istiyorum abi. Öncelikle şöyle inbox'ımıza girdiğimizde en alttan itibaren yukarıya doğru kazandığımız şeyleri görebiliyoruz. En son akşam Inferno'sunu kazanmıştık. İki tane Onyx'imiz var. Ondan önce C F V'yi kazanmıştık, bir Gold Chest. Bir tane Lucky'ye katılmıştık. Oradan bir potumuz var. Bu arada iki tane Lucky'ye katıldık ama bir tanesinden sadece drop alabildik. O da pot oldu. Onun dışında Treasure Token bu işimize yaramaz. Ödül olarak Event Match Complete Gift'ten gelen bir tane Celestial Chest'imiz var. Deathmatch'ten bir Epic Rune. Yine bir Treasure Token. Yine bir C F V'den Gold Chest. Yine bir Deathmatch'ten iki tane Unique Rune. Başka bir binek yarışından Royal Chest ve Sabah Inferno'sundan iki tane Onyx. Bunlar bir önceki gün, onları karıştırmıyorum. Şöyle baktığımızda abi buradan bize aşağı yukarı ne çıkmış ona bir bakmak istiyorum. Onun dışında tabii ki attığımız P K'dan abi aldığımız bir tane Celestial Chest'imiz var. Bir tane Chest of Glory'miz. İki tane de Relic S C'miz var günlük dungeon'lardan. Günlük dungeon'ları da yapıp böyle yatayım dedim ki bu sayede bütün gün sadece etkinlikleri yaparak neler kasabiliriz onu görmek istedim aslında. Yani bugün ne kasmışız abi? Şunları şöyle gereksiz şeyleri bir kaldırayım. dört tane Onyx Kristal, iki tane Celestial Chest, bir tane Royal, iki tane Gold Chest, bir tane de Chest of Glory. Bunlar kırdırılabilir materyaller. Onun dışında iki tane Unique Rune, bir tane Epic Rune, bir tane pot. Yani bunu para olarak hesaplamayacağız ama hesaplayacağım şimdi. E, Treasure Token'ları geçiyorum. Relic Upgrade Scroll. Bunları pazara atsak mesela bugünkü paradan ne kasmışız aslında ona bakmak istiyorum. Her şeyi en ucuz fiyatından koyuyor gibi yapacağım. Normalde ben Celestial Chest'leri mesela yirmi beş M'den satıyorum. Baktık abi şu anda en düşük fiyattan hesapladığımda on dört dört yüz elli demişler Onyx'lere. Celestial Chest'lere on sekiz, bu kadar düşük bu arada, yani çok saçma fiyat. Neyse on sekiz sekiz yüz seksen sekizden koyayım. Royal Chest'i dört sekiz yüz doksan dokuzdan koymuş. Onu da öyle koyalım. Aynısından Gold Chest'leri de koydum. Unique ürünlere bakalım. Bunlar yedi buçuk M. Ne kadar düşürmüşsünüz arkadaş. K S'de sınır tanımıyoruz. Epic ürünlerde bir buçuk M'e kadar düşmüş. Şimdi bunların hepsini koydum pazara. Relikleri de koyalım. Her şeyi pazara attığımda toplamda bak en ucuz fiyattan koyduğum halde yüz kırk bir M'lik bir item'ımız var. Potu tabii ki hani bunu yedi M hesaplamak yerine beş M falan da hesaplayabiliriz. Yani sıfır farmla bir günde yüz elli M bir para kasabildik. Tabii ki bunun için vaktimiz olması gerekiyor. Sabahtan akşama kadar tüm etkinliklere girdim. Yanında hiçbir şey yapmadım. Akşam da girdim P K'mı attım abi. Standart bir şekilde. Bu arada akşam attığım P K'nın videosunda zaten video sonunda göreceksiniz. Galya'dan Pusu klanıyla takılıyorum. Gerçekten harika bir ekip. Onlara da selam olsun eğer görürlerse. Ek olarak dediğim gibi burada yüz kırk M var. Ben Chest of Glory'yi on M olarak hesaplıyorum ve yüz elli M'e tamamlıyorum. Diyeyim bugün hiç farm atmadan yüz elli M bir para kastık. Onu da geçiyorum. Abi bunların dışında dün aldıklarımız. Dün de iki Inferno'mu da kazandım. iki oradan iki ötekinden toplamda sekiz tane Onyx'imiz var. Bir Gold Chest, bir Royal Chest, bir de yanında Golden Jade'imiz var. Onu da şöyle koyalım. Bu arada şeyi unuttum ben. Inferno'lardan bir de yan kristal aldık abi. Birer tane de e, green kristalimiz oradan var. Yani bayağı güzel para kastık aslında. İki günde aşağı yukarı iki buçuk üç G B bir para kastık sadece etkinliklerden. Onun dışında zaten video başında göstermiştim. Bir tane Orb of Agility'miz var. Onu da koyarsak sekiz G B'ye çıkıyor. Yani bence başarılı. Bilmiyorum ne düşünürsünüz ama bence başarılı abi. Bana öyle geliyor. Şöyle koyayım şunları. Bankada yine chest'ler birikmeye başladı bu arada. Bizim satılan kısımlarımız şunlar abi. Celestial Chest, Onyx Kristal, bir de alırsak Red kristalleri satıyoruz. Geri kalan her şey kırdırılmaya gidiyor. O yüzden bunların birikmesi hoşuma gidiyor. Biriktiği zaman güzel bir kırdırma yapacağız yine. Diyeyim ben şimdi balığa bırakayım abi, çok konuştum. Ama derdimi, ma- maruzatımı anlatabilmişimdir diye umuyorum. Bununla ilgili de bu arada yorumlarınızı merak ediyorum. Yani e, farm atmak yerine toplayıcılık yapmak ya da işte toplayıcılık yaparken etkinlikleri yapmak e, ne kadar mantıklı? Bana çok mantıklı geliyor. Yani ben günlük etkinliklerimi yapıyorum. Tabii ki her zaman iki Inferno'yu kazanmıyorsun. Tabii ki her zaman deathmatch'leri kazanmıyorsun ama işin finalinde bir noktada kazandığın zaman çok karlı bir hale dönüşüyor. Ben şimdi balığa bıraktım. Bakalım bir sonraki kısımda ne yapıyor olacağız. Sabah Inferno'yu kesin kalkarım ama gösterecek enerjim olur mu çok emin değilim. Abi uzun bir aradan sonra şükürler olsun ki Spooky'leri kesmeyi bırakıyoruz. Çünkü neden bırakıyoruz? Hem bugün son günü öğlen üçte e, bitiyor artık derken son pumpkin'imizi de aldık.
Son on eksiğimiz vardı abi. iki yüz doksan burada üzerimize çektik. Şu lollipop'u şöyle atalım. Abi toplamda bakın neler yaptım. Bütün bu Cadılar Bayramı sürecinde koleksiyon oluşturmak için bir sürü şey yaptım. Bir Dorion'a inelim. Sonrasında şunlardan bahsedeyim. Öncelikle üç tane şapkayı zaten çok önceden yapmıştık. Bunlar ta ilk uzatılmadan önce ve Pumpkin Hammer'ı uzatılmadan önce yapmıştık. Ondan sonra yine biriktirdiklerimle şöyle üç tane şapka yaptım. Bu arada şöyle bir detay söyleyeceğim. Dün abi burada aşağıda Witch'i keserken sağ olsun Laboon ve Spriggan e, birkaç tane bana şapka hediye etti. O şapkaların da desteğiyle birlikte bütün abi şapka eksiğimizi de tamamladık. Eksik pumpkinlerin bir kısmını satın aldım çünkü kasması çok eziyet pumpkin'i. Ve kalan kısmını da kendim yaptım. Şimdi geldik abi, ne yapıyoruz? Pumpkin headlerimizi yapıyoruz. Bu sayede ne olacak? Şu üstteki üç tane gidecek. Bu üç tane kalacak. üç tane de pumpkin head'imiz olacak. Yani bunu neden yaptım? Bu tamamen abi kişisel koleksiyon. Başka hiçbir sebebi yok. Bunları satma amacıyla yapmadım. Şöyle koyduğumda toplamda bu pumpkin etkinliğinden, Cadılar Bayramı etkinliğinden istediğim koleksiyonu yaptım. üç tane düz şapkamız var. Şöyle göstereyim. Onun dışında pumpkin şapkalarımız var üç tane. Ve ek olarak bir tane Pumpkin Hammer'ımız var. Bir ara bu Pumpkin Hammer'a şey de basacağım, rün de basacağım. O tabii çok daha sonraki iş ama onu da şimdiden söylemiş olayım. Böyle bir koleksiyon oluşturdum. Bankamızda yatacak. Herhangi bir şekilde bir işimize yaramayacak ama koleksiyondur abi. Ben severim böyle şeyleri. Özellikle bunun için kendim çabalamış olmam daha mutlu ediyor. Çünkü bunları satın alsam o kadar mutlu olmazdım. Şimdilik nasıl yapalım? Şu lollipoplardan da kurtulalım. Şimdilik şöyle dursun abi bunlar. Bunları sonra biz düzenleriz. Yani mükemmel bir koleksiyon oluşturduk. Bilmiyorum sizin böyle şeyler hoşunuza gidiyor mu? Ama bu oyunda zaten koleksiyon yapılabilecek çok az şey var. Bunlar da onlardan bazıları diyeyim. Bu arada sabah bir Inferno'ya kalktık. Inferno'dan şöyle göstereyim. Helalinden güzel bir P K ile iki on x'imizi aldık. Onun dışında Action Point Legacy açılmıştı. Oradan da potlarımızı almışız abi. Yani kötü değil. Hiç yoktan en azından bir şey aldık. Boş geçmedik diyelim. Şunları da şöyle atalım. Bankada kutular ve kristaller birikmeye devam ediyor. Bir ara abi bir sağlam bir kutu kırdırma daha gelecek. Yani çok yakındır. Green'leri satmıyorum. on x'leri satıyorum sadece. on x'ler de bolca birikiyor zaten sağ olsun. Ee, onun dışında takılmaya devam abi. Şu S C'leri de şöyle atalım. Bu arada Andre Thomas'a da selam olsun abi. Kireççi Bey'i de oyuna başlattık. İnşallah çok mutlu olacağı bir süreç olacak. Yani çok da güzel çar aldı bu arada. N C satmadık henüz ama atar mı bilmiyorum. Abi G M üç potansiyelli mükemmel bir karakter bulduk ona da. Beraber oynayacağımız için şimdiden ekibimiz oluşmaya devam ediyor. Şöyle bakıyorum. Hem Oğuz geldi hem Kireççi Bey geldi. Klanı oluşturmaya başladık. Bu arada dediğim Bu arada şeyi de önden söyleyeyim, hani klana gelmek isteyen olursa bu klanda kalma niyetim yok abi. Olur da güzel bir davet, planladığımız gibi bir şey yapabilirsek klan en azından benim adıma değişecek. Hatta şey diyorum, acaba diyorum bir G dört G beş klan bulup ucuzdan Acaba klanı biz mi kursak? O da var aslında aklımda da. Bu da bir soru işareti. Ee, bu arada davetler de var ama yani karşı ırka geçmem gerekiyor. Abi ben buraya adamlar başlattım. Bir sürü insan başladı benimle beraber. Şimdi herkese ırk bas, bir sürü masraf, bir o tarafa geçtik mutlu olabilecek miyiz? Tabii ki yani güzel ekipler var sağ olsunlar ama o tarafa geçtik mutlu olabilecek miyiz falan derken en azından bir arada olalım abi. Beraber yavaş yavaş bir şeyler yaparız diyerekten devam ediyoruz. Bu arada Fresh'in pazarları da burada duruyor ama bunları kurma bence abi ya. Kaç saat sonra? altı saat sonra hepsi bozulacak zaten. Tabii altı saatte de bir sürü şey satılabilir. D V'de biraz dolaşarak açılan yirmi beş killex'ini tamamladık. Şöyle daha doğrusu bir turunu daha tamamladık. Daha devam edeceğiz de. Ya dedim sürekli aynı adamları kesmeyelim. Onur'la beraber P K atıyorduk. Abi dönüp dolaşıp aynı adamları kesiyoruz. Ve bu da bir yerden sonra artık hani ya benim için ayıp oluyor. Yani her ne kadar şey değil. Yani karşıdaki arkadaşlar belki alışıktır ama ya hoşuma giden bir şey değil. O yüzden dedim ki geldim burada P K'yı bitirip biraz dedim spooky kasalım. Şurada en azından üç beş tane pumpkin alırsak ki bir tane aldık, şöyle katılımımızı da atalım. En azından şansımızı denemiş oluruz. Bu arada bowl'da kimse dönmüyor yani bu dikkatinizi çekmiştir ama sebebi şu abi, pumpkinler pazarda zaten iki yüz elli üç yüz k. O yüzden hani çok fazla burada pumpkin dönen olmuyor. Şu anda üç yüz K'ya çıkmış ama dün yaklaşık olarak bin beş yüz katılımlı bir lucky geçti. Onun da etkisiyle beraber biraz fiyat arttı ama o yüzden millet çok burada umursamıyor pumpkin'den şeyi gelecek o üç beş kuruşu. Onun yerine slotlarda farm atıyorlar. Ama tabii ki şu anda lucky olduğu için aslında slot farmı da buradan kolay değil. Ne yazık ki. Ben burada biraz kasacağım. Bir on yirmi tane artık kaç tane kasabilirsek kârdır diyerekten takılacağım. İlk katılımımızı attık. Belki şanslı oluruz da abi, buradan bir şey alırız. Bu arada her gün sabah kill coin açmaya başladılar. Bu ne zamana kadar devam edecek acaba ya? Yani bu kadar olunca hani ben farm atan birisi değilim ama abi yazık günah insanlar yani iki toplama yapacak, üç farm atacak diye çekmedikleri eziyet kalmıyor. Ya bu da böyle bir serzeniş olsun, bilmiyorum düzeltirler mi ama pek de sanmıyorum. Bu arada son üç tane Spooky'den sanırım üç tane pumpkin aldık. Şanslıyız ha. Dur bakayım bundan atacak mı? Yok, atmadı. Tamam neyse devam edelim. P K'dan önceki bölüm kapanışını da bankanın yanında yapalım abi. Gordo'ya bir selam verelim. Şöyle Gordo'ya selam vermeden önce tabii ki niye vereceğiz? Üzerimizde birkaç tane item var. Binek yarışından bir Royal Chest'imiz, Lucky'den iki tane Unicorn'umuz ki Unicorn'lerden <laughs> gerçekten kurtulamaz olduk. Abi az önceki Inferno'dan da iki tane Onyx aldık. Bu arada az önceki Inferno'yu yani mucizevi kazandık diyebilirim abi. Şöyle bir şey anlatacağım. Komik bir hikaye var, onu anlatayım size. Siz de böyle bir yorumunuzu merak ettiğim bir konu. Abi adamlar iki tane priest arkadaş Demones'e koşarken inte dönme kararı aldı.
Sebebi ne olabilir? Başta yazmış olmaları. Demones'i kesip çıktık bu arada. Onlar olmadan kesip çıktık. Yani rakip gelse K S yesek, rakip gelse P K'ya kalsak tamamen bu iki adama yazıyor. Abi bir Demones'i gör. Zaten int'e dönmen, S T R'ye dönmen zaten üç saniyelik beş saniyelik iş. Oğlum dönersin. Bu kadar acele etmeyin. Bilmiyorum, bana biraz komik geliyor. Onun dışında bir de bir arkadaş sağ olsun, priestlerden birisi. Inferno'nun ikinci odasında town atmış. Sonrasında üçüncü odada gelmiyor musun yazdığımızda da yanlışlıkla town attım dedi. Yani gate yeteneğinin olduğunu bilmiyormuş. Bu da böyle ilginç bir anımız olsun. Şimdi P K'ya atlayalım. Keyifli bir P K sizleri bekliyor.
Aşağı in. Aşağı in. Z'den oyna.
Kür.
Z'den oyna. Yere vuracak. Geride dur. Şimdi dön. Kritikler hazır. üç. C'nin üstüne iki.
Aldılar.
Arka geldi.
bir. At.
on.
Sıkıntı yok. At kritikleri. Her şeyi at. Bunlar öldü zaten.
Yon aldım.
Bunlar öldü zaten.
Aldım iki.
Şimdi aşağı iniyorsun. Aşağı indi şimdi.
Kür.
Aşağı indi şimdi. Kafama gel. Bahçeye doğru gel.
Aldım bir on.
Bahçeye doğru. Bahçeye doğru gel. Bahçeye doğru gel. Bahçeye doğru.
Yon aldım buraya.
Tamam. Buradan bahçeden benle birlikte yukarı doğru.
on yok. Kür.
Yukarı doğru. Yukarı doğru. Yukarı doğru. Yürü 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 yürü. Taraya taraya. Taraya taraya. Taraya taraya. Taramayı bırakma. Bırakma.
Hit yedim.
Gel benimle. Benle birlikte başlayacaksın vurmaya. Benle birlikte. Bir, iki, kafama gel. Üç. Başla. Kritikleri serbest gönderebilirsin. At hepsini. İstediğin gibi gönder kritikleri. Serbest hepsi. Yürü dümdüz. Paraşüt Osman'a doğru. Paraşüt Osman'a doğru yürü. Gitme. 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 Sağda bir mage partisi daha var. İki mage partiler. Geri gel. Ortamanıya doğru dönme. Sollu yürü. Sollu yürü. Direkt sollu, sol ikiye doğru yürü.
Yanlar geliyor. Arkadan böyle.
Tamam gelsin sol ikiye yürü. Sol ikiye. Çık rampaya doğru onların. Yavaş bir şekilde. Gitme gitme gitme. Meşleri dön.
Ya da var gitme.
Gitme meşler dön.
Yon aldım.
Aldım on.
Çok güzelsiniz.
Aldım iki.
Tamam meşleri tut.
Almadım.
Bu meşleri tut. Bunları Z'den tara. Bunlar ölür. Presleri dahil.
Sab verdim.
Kalkanları koyun rampaya. Kalkanları rampaya koyun onların. Çık yukarı.
Eşlerimizi attı, girme içeri.
Aynen buradan böyle.
Aldım.
Yon aldım.
Aldım. Bıraktım.
Kür.
Tamam.
Ya.
Mele geliyor.
Duvar dibi de mage.
Sağda o parti.
Ma- Mage geldi, on yok.
Dikkat et.
Tamam. Tamam bu meşlere dön. İçlerine step back at. İçlerine step back at.
Aldım on.
İçlerine step back at direkt. İçlerine step back. Mantarlı. Bana bir tekli sadece. Ölmem.
Aldım on.
Aldım aldım.
Tamam. Hepsini öldür şimdi.
Çektim manalarını.
Hepsi mantar. Hepsi mantar yedi. Vur. Hepsi mantar yedi.
T P bloklar.
Bas görünmezlik. O sağdakileri bırakıyorsun. Direkt orta monuya doğru yürü. Gel. Direkt oyna. Oyna. Bütün kritikler serbest. Hepsini gönder. Sollu yürü. Rampaya çarpmasın vurduklarını. Düz devam et. Taşın arkasına doğru. Gel benimle. Devam et. Kürenin oraya doğru.
Helal, aldım tekini.
Kürenin oraya doğru. Oyna bunlara. Oyna bunlara. Çabuk geldiğin gibi. Dynatik. Hemen aç. Arkada bak, gördün mü şunu? F R M C elindekini.
Koridor sürüyor okçu.
Koridordaki okçulara dön. Kritikler hazır. Makazetline. üç, iki, koş. At step back'lerinden. Yaklaş ona gel. Çılgınca oynayın. Gel ben de sollu in aşağıya. Sollu yürü. Bak üstlerine gitme. Fake atacaklar. Gitme. Fake atacaklar. Sollu yürü. Açığa doğru yürü. Açığa doğru yürü. Dinle beni. Açığa doğru yürü. Lütfen bak tek tek düşüyorlar ama bir anda patlatabilir. Topluyor çünkü. Ha toplayamıyor. Morris Taken. Tut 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 tut. Tut.
Malisli.
Tamam hepsi ona atladı. Gir dara gir. Zara gir. üç. Dara gir gir. Gir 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 gir. Sağa çevirdim bir anda. Sağa onların tohumuna çevirdim. Gel kafama çabuk. Benle birlikte yürüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Devam et taramaya.
Atlayacak mele. on alacak.
Atlasın atlasın. Bunlar vursun.
Aldım.
At kritikleri. At at at. Bunlar kritik. Bunlara vur kritikleri.
Kür.
Tek yerler. Vur vur. Rahat oyna. Çıkılacak partisi geri çık derim ben. Vur. Rahat oyna. Üstlerine yürü.
Arka spy geliyor. Mele gelmiyor.
Gelsin. Sıkıntı yok. Rahat oyna. Şu an çok şu an rahat değil.
Önün torlu. Tepeye doğru.
Tepeye doğru çıkıyorsun.
Kürünü aldım tekli.
Gör, o bekleyin mage olabilir. Geri dön.
Dikkat et.
Hadi bu. Geri dön.
Solun meç.
Geri dur.
Solun meç.
Geri dur. Geri dur. Geri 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 geri.
Aldım on.
Aldım.
Çok iyi. Şimdi tarayarak geri çık. Çav böyle bunlar.
Kür.
Tarayarak geri çık. Çık.
Kür.
Tamam tara bunları, bir yere koşma. Olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur. Arkanızdaki okçulara vurmayın arkadaşlar. Rampaya vuruyoruz. Gel benimle.